Efendim herkese merhaba. Gedik Üniversitesi'nin YouTube kanalında ve Radyo Gedik'te her pazartesi akşamı olduğu gibi bu pazartesi yine birlikteyiz. Bir değişikliğimiz var. Sevgili Evren Bolgün çıktı. Çıkış o çıkış. Kendini güneş sahillerine attı. Denize bile girdi. Bunu kutlamalıyız. Evren, tebrikler.
Evet, yani buradan Hande'cim anlayabilirsin ki Covid bitiyor, az kaldı inşallah. <laughs> Yani ben eğer 1,5 yıl sonra, evet, yani 1,5 yıl sonra ben o çatı katından çıktıysam anla ki Covid en fazla 2 aya kadar bitti gitti yani.
Evet, sen çıktıysan bir şey oluyor demek. Hadi inşallah ya, vallahi yani bu sefer çok umutluyum. İnşallah hüsrana uğramayız yeniden. En son bakanın da yaptığı açıklamalar işte diyor bu yaz son maske takacağımız yaz olacak. Ondan sonra senaryolar yapmışlar biliyorsun işte %60'ını nüfusun aşılamak suretiyle sonbahara güçlü gireceğiz filan diye. İnşallah bu sefer doğrudur.
Ya tabii şöyle bir şey, inşallah öyledir yani, olacak gibi gözüküyor. Yani aşı miktarları da geliyor işte. Ama şey enteresan yani ben güney taraflara doğru gittim işte. Birkaç gün kafayı toparlamak ve 1,5 yıl sonrasında ilk kez tatil yapıyorum. Yani şöyle bir şey, ya turist yok ya. Hakikaten o gazetelerde yazıyor ya işte hani Almanya, İngiltere, Rusya başta olmak üzere hakikaten öyle.
Hı.
Yani Almanya gerçi bu arada şeyden çıkardı yüksek risk grubundan ama yeni daha. Hani onların gelmesi ülkeye herhalde 1-2 haftayı bulur.
Evet.
O da zaten Haziran'ın işte 3 ortası geçmiş olacak. Dolayısıyla şey hani biz bizeyiz hani bir yandan ama Türkler bayağı saldırmış vaziyette <laughs> o kesin yani.
Kalabalık mı oraları?
Tabii tabii Türkler her yere saldırmış çekirge sürüsü gibi.
Hı.
O da yani tabii şey ama şöyle bir şey de var. Hani fiyatlar en azından hani benim gördüğüm kadarıyla tabii ki geçen senenin hani çok geçen seneyi de hatırlamıyorum böyle. Yani çok böyle bir tatil yapmamıştım çünkü.
Evet.
Ama yani geçen sene öyle demeyeyim de en azından yerli turiste göre sanki biraz daha uygunlaştırılmış yerler var gibi. Eğer çünkü yabancı turist gelirse o fiyatlar yukarı gidecektir zaten. Döviz kurlarını da görüyorsun.
Valla şöyle şeyler de duyuyorum. Haberlerde yazıyor artık oralar nereleri bilmiyorum ama işte 70 liraya ayran, 100 liraya lahmacun haberleri çıkmaya başladı yine.
<laughs>
Direkt kur üzerinden hani dolar euro hatta kuru üzerinden ne bileyim herhalde 10 euro falan diye hesap ettiler lahmacunu 100 lira dediklerine göre öyle haberlerde okuyorum bir taraftan da.
Ya bu her sene olur bir şey. O yani normal olmayan bir şey de yani normal dediğim her sene olması normal. Çünkü ben en azından son 5-6 yıldır dinlerim dediklerini hep Çeşme, Bodrum vesaire ama yani demek istediğim şu, yabancı turist olmadığı için hani turizmde turist tarafından giriş yok. O olmayınca da yerli turiste kalmış vaziyette. Tesisler de 1 Haziran'da yeni daha açılış yaptıkları için Hani fiyat biraz böyle bunu tabii şeyler için söylemiyorum.
Hı hı.
Bu her şey dahil işte 1000 kişi, 1500 kişi, yani standartize edilmiş hizmet değil de daha böyle butik tarzı işte hani aile işletmesi vesaire, böyle hani 8 oda, 10 oda, 15 oda falan küçük yerler.
Hı. Hı hı.
Yani o klasman içerisinde epeyce şeye tabi gözüküyor. Pazarlığa tabi işte, hani yabancı da olmadığı için kastettiğim aslında tam olarak o. Hani yerli turist
Valla öyle de olmalı baktığın zaman, çünkü çok uzun zamandır sektör can çekişiyor. Birdenbire çok sert fiyat artışlarıyla girseler de sezona daha da büyük hayal kırıklığı olabilirdi.
ama sana yani kötü bir haber vereyim. Yani maalesef öyle ki yani yeme içme patlamış durumda. Yani özellikle akşam yemek konusunda <laughs> rakam telaffuz etmeyeceğim çünkü herkesin yediği içtiği kendine ama hani bir yere oturup böyle sahil yerinde yemek yemeye cesaret ettiğin takdirde onu bütün işte tatil süresince yapmak için bir kredi çekmek gerekebilir.
Evet. Evet.
İhtiyaç kredisi tarzında.
Onu ben de tecrübe ettim bu hafta sonu neden sonra ve artık herhalde bundan sonra restoranlarda yemek yemeyeceğimize kanaat getirdik biz ailecek. <chuckles> Yani çünkü mümkün değil yani, inanılmaz fiyatlar var.
<laughs> Hakikaten çok uçmuş. Yani geçen senenin şöyle söyleyeyim %100'e yakın artış olmuş geçen seneye göre.
Evet. Bak işte bak buradan konumuza girebiliriz. Konumuz enflasyon. Şimdi ama herkesin enflasyonu kendisine, biliyorsun bizim memlekette çeşit çeşit enflasyon var. Seç beğen al. Onlardan bir tanesi TÜİK'in açıkladığı resmi enflasyon verisi geldi. Şimdi sürpriz müpriz diyorlar ama biz seninle konuşmuştuk geçen hafta da hatırlarsan, büyümeye de sürpriz bakmıyorduk, enflasyona da sürpriz bakmayacağız diye demiştik. Hakikaten de öyle oldu. Bir miktar işte bu kapanmaların etkisi falan diyorlar ama yine biz de konuşmuştuk, kapanma döneminde düzgün veri toplama noktasında da sıkıntılar olabilir vesaire diye. Nihayetinde bütün bunlar birleşince Mayıs ayı enflasyonu bir miktar düşük geldi. Yani şöyle bir şey, enflasyon düşmedi tabii. Enflasyondaki artışın hızı yavaşladı. Yani fiyatlar düşmüyor. Fiyatlar artmaya devam ediyor. Daha az arttı. Ama tabii şimdi bundan sonrası için ne olacak? Bir de böyle küçük bir kargaşa da çıktı. İşte TÜİK açıkladığı bültende başka yazmış, söylediği yerde başka yazmış. Yok efendim o son verilermiş de öbürü medyanmış. İyice zaten kafamız karıştı. Hepten karıştı. Şimdi ne diyorsun sen bu gelen enflasyon verisine? Bu özellikle büyüdüğümüz bir dönemde bu düşük enflasyon ne anlam ifade ediyor? Ne kadar gerçekçi?
Yani gerçekçiliği tabii yani TÜİK tarafında hani bunu yani epeydir konuşuyoruz zaten. Yani geçen sene de işte TÜİK'e rakip demeyeceğim tabii ki ama yani yine aynı şekilde yani enflasyon hesaplamasında zaten hep söylüyorum bunu. Yani böyle finansta çok daha karmaşık hesap, iktisatta da diyeyim yani iktisat teorilerinin içerisinde ve finans literatürü içerisinde çok daha karmaşık hesaplamalar var. Modeller yani. Yani enflasyonda <laughs> öyle bir şey yok.
Hı hı.
Sonuçta enflasyon modeli o kadar nükleer fizik değil yani teoremleri. Ne içeriye girerse o çıkıyor. Yani bir endeks hesaplıyorsunuz işte. Dolayısıyla demek ki çıkanlardan memnun değilsek girenler yanlış endeksin, sepetin <laughs> içerisine. O yüzden hani ben şimdi tabii şöyle bir şey senin de dediğin gibi aslında güzel özetledin. Ben daha yüksek bekliyordum. Hani piyasada zaten yüksek bekliyordu. Kaldı ki sana hani çok somut hani rakam da vereceğim tabii doğal olarak. Hani şeyde akademik taraftaki çalışmalardan örnekleyerek hep bunu yapmaya çalışıyorum biliyorsun. Yani bir kere üfe ile tüfe arasındaki bu fark, yani %20'lik ikilik fark olağanüstü bir durum. Yani bunu en son 2018 Eylül ayında görmüştük. İşte Ağustos, Eylül diyeyim ya, Rahip Brunson döneminde üfe %45'i biraz aşmıştı. TÜFE de %25'lerin biraz üstündeydi. Şimdi bu ayki enflasyon, yani geçen ay işte açıklanan rakamlara göre bu ay başındaki enflasyon gerçeği yansıtmıyor bence. Ne anlamda? Yükselmeye devam edecek. Yani enflasyonda işte Merkez Bankası Başkanı'nın söylediği gibi en yüksek seviye görüldü. Nisan ayında, işte Mayıs'ta da geriye düşüyor gibi. Çünkü bunu 2 ay öncesinde göreve geldikten sonra Mart ayında telaffuz etmişti, hatırlıyorum ben. Yani Mayıs ayında en yüksek enflasyon görülecek, sonra düşürülecek. Biz de demiştik ki pek öyle olmayacak, hatırlarsan yayınlarda.
Evet. Aynen.
Şimdi onun olmayacağını Haziran ve Temmuz ayında yükselecek olan enflasyonlarla göreceğiz. Sadece çok, çok somut net bir şey söyleyeceğim. Bunun arkasındaki temel gerekçe. Bir kere TÜFE, üfe farkının yüksekliği açıkçası üretici tarafına binmiş ciddi bir maliyet enflasyonu var. Bu zaten uzun süredir kur, enerji, gıda gibi temel girdilerin artmasıyla birlikte süren bir durum. Yeni bir şey değil. Ama şöyle bir şey var ki sadece üfede son aylarda, yani üretici fiyat enflasyonu oranı, bu yıl için konuşuyorum, son birkaç ay içerisinde yaşanan artış %13'lere yaklaştı üfede.
Hı hı.
Üfeden TÜFE'ye geçişkenlik var. Yani bunu sadece ben söylemem yeterli olmayabilir izleyici dinleyiciler için. Bu zaten Merkez Bankası'nın da söylediği, kabul ettiği, yayınladığı bir gerçek. Yani ekonometrik analizlerle düzenli olarak işte enflasyon raporu ya da finansal istikrar raporu ama genelde enflasyon raporunda 2-3 yılda bir falan bir kutucuğun içerisinde bu konu yer alıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla %10, yani şunu demek istiyorum, son dönemi söylüyorum. Yani son 3 ay içerisinde üfede ciddi bir artış oldu. Bu TÜFE'ye yansımadığı kanaatindeyim. Yani üfeden TÜFE'ye geçişkenlik de aşağı yukarı 3 ay içerisinde diyeyim %40'lar civarında. Yani bu ne anlama geliyor? Enflasyon TÜFE'den üfe'ye ister istemez Haziran, Temmuz başta olmak üzere. Hani Ağustos da bence daha azalarak ama Temmuz ve Haziran ayı daha fazla neredeyse 4-5 puan kadar bir riski var. Bunun bir kısmını en azından eğer şu anda bu ayda düşük geldi ya, Nisan ayında yansıtıldığını düşünsek bile kalıcı, yani kalıntı olarak, çünkü Nisan'da da enflasyon daha yukarıdaydı ya, Mayıs'ta düştü.
Hı hı.
Dolayısıyla enflasyonda ben şu anda 16.60 diyelim, yaklaşık %16.60 olan enflasyonun en az 2 puan kadar, sana söyleyeyim en az diyorum, hatta 3 de olabilir, %19'lara yaklaşacağını düşünüyorum Temmuz enflasyonuyla birlikte. Yani biz 3 ya da 4 Mart hangi iş gününe geliyorsa Ağustos başında göreceğimiz enflasyon bugün gördüğümüz enflasyonun aşağı yukarı 2 ila 3 puan üstünde olacak. Eylül-Ekim tarafında ise geçen senenin enflasyon rakamları yukarıda olduğu için %2'nin üstünde aylık ister istemez baz etkisi bu sefer tersine çalışacak ve bence enflasyon Ağustos ayında tepeyi yapmasıyla birlikte, yani yaz aylarında tepe noktasını yapmasıyla birlikte sonbaharda yani birkaç puan düşüş olacak. Hani buna kadar olur. Yani tabii ki arkasında kur var, gıda var, işte enerji vesaire ama yani faiz var, en önemli silah olarak gözüken, yani faizin sıkı para politikası adlandırılan diyelim faizin yüksekte kalıyor olması ki o da zaten söylediğim senaryo gerçekleşirse %19 hemen hemen reel faiz bırakmamış gibi bir şey olacak Türkiye'ye yaz aylarında. Çünkü enflasyonda diyorum ki %18'lere yaklaşacak. Tamam mı? Hatta biraz daha üstüne.
Peki Evren, burada bir araya girebilir miyim? Eminim bahsedeceksin ondan ama faiz dedin. Biliyorsun geçtiğimiz hafta da Sayın Cumhurbaşkanı bir kez daha bir faiz vurgusu yaptı. Dedi ki Merkez Bankası Başkanımla görüştüm. Bu faizleri indirmeliyiz. Hatta sonrasında da piyasada acayip hareketlilik oldu. Peki sen bu senaryoyu yazarken hani denir ya, ne akla hizmet, o zaman biz bundan bahsediyoruz. Birazdan konuşacağız. FED tarafında da enteresan gelişmeler var.
Yani
Ne diyorsun ona?
Yani o konu zaten hatırlarsan senle yıllar öncesinde aşağı yukarı belki üstten 3-4 sene geçti. Eski televizyon kanalında beraber yaptığımız radyo programında konuşuyorduk sabah erken saatlerde. 2,5 sene falan. Dolayısıyla o zaman da söylediğim şeyin aynısını yine söyleyeceğim. Ben zaten aynı yerdeyim yine. Aslında Cumhurbaşkanı da aynı yerde gözüküyor. O zaman demek ki değişen bir şey yok. Neo-Fisheryen görüşü sarılmış vaziyette ama bu Cumhurbaşkanı'nın, yani ben iktisadi olarak söylüyorum bunun tanımı, neo-Fisheryen bir görüş, faiz sebep enflasyon sonuç görüşü. Bu 2008-2009 Amerika krizinde aslında bir dönem gündeme gelmiş. Yani çok eski iktisadi teoremlere dayanmıyor. O zaman enflasyon, yani Amerika'da küresel kredi krizinde çok ciddi ekonomide daralma, yani resesyon eksiydi çünkü.
Hı hı.
Daralma olduğu için o zaman Fed'in enflasyon üretememe gibi bir problemi vardı. Yani enflasyonda yine %2'lik hedefi vardı ama enflasyon hatta iktisat şeyinde kitaplarında Tyler diye bir şey geçer kuralı eksiydi.
Hı hı.
Yani parasal gevşeme o kadar fazlaydı ki Fed'in enflasyon yaratılamıyordu. Yani bizdeki de tam zıttı, tam alakası yok. Bizde enflasyon yaratıyoruz zaten fazlasıyla. Yani enflasyon yaratamamak gibi bir durumumuz yok bizim.
Fazla fazla, evet.
Dolayısıyla o teorem o zamanlardan gündeme gelmişti. Ama yani sonuçta hani Cumhurbaşkanı yaptığı açıklama aşağı yukarı gözüktüğü gibi 20 kuruş civarı bir kur üzerinde etki yaptı yukarı yönlü. 8.70, 8.80'lere kadar çıktık. İşte bu hafta başında da yine 8.60'ların üstünden devam ediyoruz yolumuza. Bundan öncesinde zaten 8.35, 8.40'lardaydık. Yani ister istemez her bu söylemlerde, yani bu söylemleri yıllardır söyledikleri için söylüyorum, yukarı doğru hareket ediyoruz kur tarafında. Dolayısıyla hani ben şunu söylemek istiyorum aslında, yani çizdiğim senaryo büyük ihtimalle şu anda enflasyonun temel dinamiklerini incelediğin zaman, yani çekirdek enflasyonda bir düşüş etkisi yok, manşet enflasyon tamam düşmüş olabilir ama kur tarafındaki baskı devam ediyor ister istemez. Fiyat artışları farklı farklı da olsa gene hani yapılmaya devam ediliyor ama hadi onu çok öne çıkartmayayım. Ama enerji tarafı falan gibi gıda mesela, gıda son 11 yılın en yüksek Mayıs ayını gösterdi.
Hı hı.
Dünyada gıda fiyatları son 11 yılın en yüksek fiyat hareketini gösterdi. Dolayısıyla hani Türkiye'deki şu anda maliyet enflasyonunu sağlayan koşullar bence devam ediyor. Dolayısıyla burada hani üfeden tüfeğe geçişkenlik olmadı. Aa, bu ne kadar güzel, hiç olmayacak. İşte orası arada 22-23 puan fark var. Yani bir şey de olmaz, tüfe böyle düşmeye devam eder gibi düşünen birileri varsa yanılıyorlar. Onu demek istiyorum.
Burada talep olduğu zaman, yani iktisat der ki kural, kitap kuralı, talep oluştuğu zaman sektörlere göre tabii yani ekonomideki talep bir anda oluşmaz tabii ki. Yani sektörlerin bazıları öne çıkar.
Hı hı.
Yani şimdi ne oldu mesela 1 Haziran'dan sonra ne oldu? Açık tam kapanmadan yarı diyelim açılmaya, çünkü akşamları yine 9'da sokağa çıkma yasağı var. Ama Temmuz'da mesela saat 9'da sokağa çıkma yasağını da kaldırdık diyelim. Temmuz, Ağustos. Yani eski normale doğru olabildiğince dönmeye çalışıyoruz.
Hı.
Belki birkaç yerde hala şeyi tutuyoruz, karantina önlemlerini. Ne olacak? İster istemez hizmet sektörü 1,5 senedir bekleyen hizmet sektörüne karşı bir talep oluşacak. Talep gelecek. Yani insanlar eski yaptıkları alışkanlıkları dolayısıyla 1,5 yıldır erteledikleri talebi aslında biraz da önden yüklemeli diyeyim. Yaz aylarında dışarıda çıkmanın en yoğun olacağı, turizm sezonunda en pik yaptığı dönemde hizmet sektörüyle talep buluşacak.
Hı hı.
Zaten başladı şu anda. Onu işte yayına girerken onu söylemeye çalıştım aslında yemek tarafından örnek vererek. Dolayısıyla bu ister istemez enflasyon tarafında dikkat edersen alt kırılımlarında, yani eğlence kültürü geçtim, öldürdük zaten eğlence kültürü, sanat falan. Hani biliyorsun sen benden çok daha iyi. Ama yani dijital destek veriyoruz hepimiz vesaire, verdim ben 1,5 yıldır ama hani onu bir kenara koy. Ama sonuçta diğer yani işte yeme içmeyle başlayan restoran falanla devam eden ya da eğlence hayatına devam eden hadise hala doğru dürüst çalışmıyor. Dolayısıyla yani bunlar da devreye girdiğinde hizmet tarafından da gelecek aslında bir enflasyonist etki bence yaz aylarında olacak. Şu anda onu görmüyoruz. Dolayısıyla üfeden tüfeğe geçişkenlikte kur hareketinde devam ettiğini düşünürsek ben enflasyonun açıkçası yükselmeye devam edeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bunu hep yılbaşından beri zaten konuşuyoruz.
O zaman böyle bir ortamda herhangi bir faiz adımının gelmemesi gerekir. Gelecek olursa da aslında tabloyu daha da sıkıntılı bir hale sokabilir desek doğru mu olur?
%100 doğru olur. Yani sonuçta burada enflasyon tarafında zaten istenilenler gerçekleştirilemedi. Yani bırak 2023 yılında %5 hedefi var Türkiye'nin. 15 yıldır var. Hani 2006 yılından.
15 yıldır var, evet. Ben de onu söyleyecektim.
Evet, yani hani 15 yıldır var ama onu çok önemsemiyorum da.
Yeni bir şey değil yani. <chuckles>
Ama diğer taraftan yani Merkez Bankası'nın söylediği rakama bu yıl sonu hatırladığım kadarıyla %12 olması lazım. 12 küsur yani bu 2021 sonu orta noktayı söylüyorum yani. O da olmayacak. Yani onun da olması mümkün değil. Dolayısıyla yani enflasyonda düşüş hadisesi eğer faizde dediğin gibi senin Cumhurbaşkanı'nın söylediği hareket eğer hadi Haziran'ı geçiyorum diyeyim. Yani Temmuz ve Ağustos'ta düşüş yönünde etki yapılırsa enflasyon da yukarıya gidecek. Dolayısıyla biz yeni yüksek kur seviyeleri, yani işte 9 liranın üstünde dolar TL, işte euroyu da ona göre pariteyle çarparız euro dolarla. O da 10.70, 11 liraların üstünde euro TL falan sıralanır yani bütün döviz kurları.
Zaten hani bu ister istemez kendi içerisinde yükselen kur, yükselen şey maliyetler içeride, maliyet enflasyonu, o da yükselen faiz oluyor. <laughs> Yani biz bu döngüyü aşağı yukarı bence hani son çok geriye gitmiyor ama son 3-4 senedir yaşıyoruz.
Evet.
Düzenli olarak yaşıyoruz. Düzenli olarak yaşadığımız şeylere de aslında düzenli olarak aynı politikayı uygulamaya devam ediyoruz. Yani faizi indirmeye çalışıyoruz.
Peki.
İndirmememiz gereken zaman da indirmeye çalışıyoruz.